Survivor Toki çekimlerine hoş geldiniz. Yarışmacılarımız hazırsa başlıyoruz. bir, iki, üç. Evet, Asya hızlı başladı ama Yeşim emin adımlarla gidiyor. Evet, çok iyi parkuru çok güzel tamamladılar. Şimdi parkurun en zor aşaması olan <laughs> saksılara taş atma. <laughs> Yöneticiler sizi görmesin aşamasına geldik. <laughs> Evet Yeşim, evet Yeşim. Evet Asya, çok iyi gidiyorsunuz. <laughs> Şimdi gelecek yöneticiler, az kaldı. <laughs> Asya bir, Yeşim kaç? Yeşim kaç? <laughs> Yeşim iki mi, üç mü oldu? Hiç mi olmadı kuzum? Çok iyi gidiyor. Yarışmacılarımız çok iddialı. Yeşim bir mi oldun? Asya iki, Yeşim bir. Evet, yöneticiler gelmeden son bir dakikaları var sanırım. <laughs> Evet kızlar, evet çok merak ediyoruz biz de kim galip olacak? Wow, Yeşim iki, Asya iki, Yeşim iki, Asya üç, Asya dört, Yeşim iki mi, üç mü?
Atarsa kazanacak.
Asya. <laughs>
Ya.
Wow, ikisi de kazandı. Harika yarışmaydı. İkinizi de tebrik ediyorum.
Ve ben kazandığım için gül yogası yapacağız.
<laughs> Evet.